Genelde toplu taşıma araçlarını kullanıyorum.
Bireysel duyarlılığa bir katkı da Çevre ve Orman Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık forumun katılımcıları adına İstanbul Kemerburgaz'da toplam yirmi dokuz bin fidan dikti.
Ekonomik Ekonomik krize karşı alınan önlemler yürürlüğe girdi. Otomotiv, beyaz eşya ve konut sektöründe vergi oranlarında indirim yapıldı. Peki piyasa bu önlemlerden nasıl etkilendi? Alınan bu karar şimdilik beyaz eşya sektöründe, emlak piyasasında canlandırmış görünmüyor. Yüzü tek gülen otomotivci, otomotivciler oldu. Vatandaşsa lüks tüketim mallarından önce günlük ihtiyaçlarımız için kolaylık sağlansaydı diyor.
Üç ay süreyle bu K D V'yi sekize indiriyoruz.
Başbakan açıkladı, vergi indirimi hafta başında yürürlüğe girdi. Artık sıfır kilometre otomobiller, beyaz eşya ve yüz elli metrekarenin üzerinde hiç kullanılmamış evler daha ucuz.
Vatandaş muhtaç olmuş kuru soğana, ekmeğe, e, başbakan öneriyor. İşte yüz elli metrekarenin üstündeki konutlarda indirim yaptık. Araba alın diyor. Yani bu Marie Antoinette'in ekmek bulamıyorsan pasta ye gibi Sayın Başbakan'ın gerçekten dahiyane ekonomi e, soruna, işsizlik soruna, yoksulluk soruna verdiği cevap bu.
Muhalefet önlemleri ekmek yerine pasta yiyin demeye benzetti. M H P Grup Başkan Vekilinin bu sözlerine sokaktan destek vardı.
Çok e, nadir alınan eşyalar. Ya bir benim çamaşır makinem yirmi senelik. Daha da kullanıyorum.
Nerede indirim olsaydı?
Deterjanlarda, gıda maddelerinde, ondan sonra e, günlük daha çok kullandığımız şeylerde olsun isterdik.
Sadece vatandaş değil, Ö T V indirimi sektörleri de memnun etmedi. Beyaz eşya bayilerinin yüzü gülmedi çünkü şimdilik satışlarda değişiklik yok.
Umduğumuz gibi değil. Genelde bir hareketliliğimiz yok. Yani piyasaya çok aktif bir fayda sağladı diyemeyiz.
Piyasayı canlandırmak için alınan karar emlak sektöründe de etkili olmadı. Emlakçılara göre zaten büyük bir hareketlilik beklemek de mümkün değil.
Gayrimenkul piyasasını hareketlendirmek için tapu harcını düşürürsen, bir de yeni arsalar üretirsen o zaman gayrimenkul sektörü hareket eder.
Yüzü tek gülense otomotiv sektörü sadece iki gün oldu ama satışlarda büyük artış var.
Ö T V indirimi başladı. İki gün oldu. İki günde işler sanırım çok iyi.
Evet evet kesinlikle. Hatta e, hani yeri geliyor araç bulmakta bile zorluk yaşıyoruz.
İndirimden motor hacmi bin altı yüz C C'ye kadar olan araçlar yararlanabiliyor.
Şimdi de lüks sayılabilecek bir aracın içindeyiz. Motoru bir nokta altı olduğu için Ö T V indiriminden yararlanılabiliyor. Cuma günü sabah gelseydiniz bu aracı altmış beş bin liraya alabilecektiniz. Bugünse elli sekiz bin lira yeterli.
üç ay geçerli olacak indirimden yararlanmak isteyenler fırsatı kaçırmamak için şimdiden sırada.
Aslında arabayı değiştirme zamanı gelmişti. yüz bin kilometreye gelmişti. Ancak böyle bir paket çıkacağına inandığım için bekledim. Çıkınca da hemen geldim.
Ö T V indirimiyle biraz daha cazip hale geldi fiyatlar. Zaten düşünüyorduk biz almayı. Ee, bakacağız.
üç yüz altmış derece kısa bir reklam arası vereceğiz ama lütfen bizden ayrılmayın. Döndüğümüzde Irak Devlet Başkanı Celal Talabani'nin C N N Türkiye anlattıklarını izleyeceksiniz. C N N Türkiye konuştu birazdan.